İpek. Benim. Kapıyı açar mısın? Beş dakika İpek. Sadece beş dakika.
Ne yapmaya çalışıyorsun Cemo?
Bilmiyorum.
Vazgeç Cemo.
Neden? Senden mi?
Benden, isteklerinden,
Kendimden.
kendinden.
Sonra?
Ne sonrası?
Kendimden de vazgeçtim. Sonra neye gelecek sıra?
Bana sorma. Bu yolu ben çizmedim.
Ben de çizmedim.
Evlen o kadınla Cemo. Git evlen. Düşünme beni. Ben başımın çaresine bakarım. Gece yarıları kapı önlerinde beklemekten iyidir. Olmayacak hayaller kurmaktan, delice şeyler düşünmekten iyidir. Kalbinden ne geçtiğini biliyorum. Ama... Ama yok yapacak bir şey Cemo.
Yapılacak bir şey var.
Ne?
Son bir şey.
Cemo?
Ölmek. Ölüme birlikte gitmek. Aramıza hiç kimse girmeden. Birbirimizin gözlerine baka baka. Üçe kadar sayacağız. Aynı anda basacağız tetiğe. Aynı anda öleceğiz. Var mısın İpek? Birlikte ölmeye var mısın?
Delirdin mi sen? Koy şu silahları beline.
Sen beni anlamıyorsun İpek. Bir sefer kaybettim seni. Neler çektiğimi bana sor. Şimdi bir daha kaybedersem çaresi yok. Ölürüm ben. Hele üstüne o Zeliha karısı var ya. Ömür boyu cehennem azabı.
Bu yanlış.
Yanlışsa yanlış. Yarın gece Zeliha'yı istemeye gideceğiz. Oraya gitmek istemiyorum.
Ölüme gitmek daha mı kolay?
Gerekirse evet.
Ölmekle neyi değiştireceğiz Cemo? Hiçbir şey. Sana söyleyeyim. En fazla Türkiye yakarlar peşimizden. Ama barış, barış olmaz. Yine silahlar çekilir. İnsanlar ölür. Biz öldükten sonra ne halleri varsa görsünler diyemeyiz Cemo. Ölenlerin ruhu peşimizi bırakmaz.
Sen, sen hiç çıkış bırakmadın bana İpek.
Çıkış yolu var.
Barış. Biz de barış yapacağız. Sen ve ben. Acılarımızla barışacağız. Bu acıyla yaşamayı öğreneceğiz Cemo.
Yani ayrılacağız. Yani bu mutlaka şart.
Biliyorsun.
Evet. Evet biliyorum. Sen ve ben. İkimiz ayrılmazsak, yenilmezsek, kaybetmezsek bu dünya, bu namussuz dünya batacak. Bu mu? Bilmem gereken bu mu?
Evet Cemo. Evet aynen öyle. Hadi git artık Cemo. Git.
Bir şey söyle bana. Ne olursa. Ama iyi bir şey. Öyle bir şey ki...
Git Cemo. Git lütfen. Yalvarırım sana git.
Yarasızlar oh değmiş ey kardeş, yaramsızlar, yaramsızlar.
Efer beni gurbetiye beke.